Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersah.
Ben Gamze.
Başlangıcı iyi oldu. <laughs> Efendim biz İngiltere'de yaşıyoruz, bilmeyenler için söylüyorum. Son zamanlarda İngiltere bize biraz sıkıcı gelmeye başladı. Ne yaptıysak olmadı. İngiliz televizyonu seyrettik, Türk televizyonu seyrettik. Sonra YouTube'a sardık. YouTube'da bu şeyleri gördük. Ne o? Bilmediğin tatları tatma videoları gördük. Gamze dedim ki yapalım mı bundan bir tane? Biz zaten yemeği çok seviyoruz. <laughs> Yani normal olarak çok seviyoruz. Yapalım dedim, kabul etti. Şimdi şöyle bir şey buldum ama bak bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi dükkana girdim. Bu malları almaya karar verdim, tamam mı? Alırken falan sordum. Bunların dedim hepsi hani şey mi? Koreyan mı dedim, öyle bir şey dedim. Veya Chinese mi dedim. Çin malı mı dedim. Yok dedi, karışık onlar dedi. Yani şu an
Ne yediğimizi bilmiyorum.
<laughs> nerenin mutfağını yediğimiz hakkında en ufak bir fikrim yok. Gamze şöyle göz ucuyla gördü bunları. Hatta şunların ne olduğu hakkında falan bir fikri yok şu anda. O yüzden bir sıralama yaptım. Sıralama şey böyle hani bilgisayar oyunlarında şey vardır ya. Böyle hani easy, easy, medium, işte hard, veteran falan öyle gidiyor.
Level atla.
Ama tatlı şeyleri sona koydum. Tamam mı? O yüzden aynen.
Keyif alalım diye.
Doğru düzgün çok fazla bir şey bulamadım. Yani hardcore şeyler bulsam alacaktım da. Ha, bulabildiğimin en iyileri bunlardı. Bakalım ufak ufak başlayalım.
Tamam.
Hazır mıyız? Evet, ilk önce şununla başlıyorum, size göstereyim. Efendim shrimp flavored cracker. Bu çok zorlamaz diye düşünüyorum. Shrimp neydi? Yengeç miydi? Shrimp, shrimp, shrimp.
Ne?
Yengeç herhalde.
Şu.
Yengeç.
Evet.
Yengeç olsa gerek. Bu hayvan ne? Bu yengeç. Yok yengeç şey ya, karides, karides ya.
Yengeç değil, karides.
Tam bir gerizekalı. 6 yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Shrimp'in ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Çok teşekkür ederim. Evet, açıyorum şimdi. Açamıyorum. Açamıyorum. Açtım. Evet, şu anda koklamak ister misin karıcığım?
Hmm. Aa. <laughs> Balık yemi kokuyor.
Oo.
Balıkları bundan veriyoruz demek ki biz.
Buyurun canım. Ay şeyde ya ben hiç balık beslemedim. Sen besledin mi balık?
Besledim ama fasulye suyu.
Ya işte akvaryum mesela, akvaryum attığın şey var, onun gibi kokuyor ya.
Evet, aynen onun gibi.
1, 2, 3.
Hmm.
Yenir bu be.
Kokusuyla eşleşmiyor.
Aa, koku çok kötü ya. Koku tamamen bak bak şeye, pet shop'a girersin de pet shop kokar. <laughs>
Yok. <laughs>
Pet shop kokusu geldi değil mi burnuna? Bir tane daha vereyim mi?
Pet shop değil.
Hı? Nasıl? Bir tane daha yiyelim. Para verdik bunlara ya. Bunların üstünde fiyatları yazıyor galiba. Buna kaç para vermişim? Bu yazmıyor. Şunlar da yazıyor. Totalde bu alışverişin hepsine ben 13-14 pound, yani evladımızın geleceğinden <laughs> 13-14 pound'u şunlara yatırdım karıcığım. Acık bir midem kalktı yalnız. Evet, şimdi geldi sıra buna. Jackfruit Chips gösteriyorum. Tekrar ediyorum soruyu. Jackfruit Chips.
Okumuyorum.
Açıyorum. Açıp sana veriyorum karıcığım. Önce sen koklar mısın lütfen?
Hmm.
Kokla bakalım.
Aa, bu meyve herhalde.
Meyve ama oh, o ne ağır kokuydu be.
Fruit diyor zaten, meyve diyor da.
Bak şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Buyurun canım. Bunları ilk defa tadıyoruz bu arada. Meyveymiş lan gerçekten. Ben geri zekalı gibi anlamadım mı? Jackfruit yani chipsten. Ben bunu yemem ya. Oo.
Isırılmıyor ki.
Bak nasıl oluyor biliyor musun? Önce bir meyve tadı geliyor. <laughs> Önce birkaç damla yağ. <laughs> Önce bir meyve tadı geliyor. Sonra patates geliyor. Sonra tekrar meyve geliyor. Sonra patatese gömülmüş meyve tadı geliyor. Bayağı beğendi ya. Allah aşkına. Nasıl? Güzel mi? Videoya gerçekten katkılarından dolayı çok teşekkür <laughs> ediyoruz.
Anlamaya çalışıyorum ne olduğunu.
Oh neyse. Lalalala.
Yani.
Ye bitir onları, bitir.
Yok artık daha.
Ha? <laughs> İki tane, bak bir tane bile yememişsin. Şu ikiyi aldım, o bir tane yiyeceksin. Ben de yemedim de sen ye ama. <laughs> İşte
Bu bir meyvenin kurutulmuşu değil de cips haline getirmişler.
şimdi benim favorime geçeceğiz. Ne yazıyor? Bu mango mu acaba bu ya?
Değil, başka jackfruit diye bir şey var.
Ha, jackfruit'un çipsi. Ha, tam bir geri zekalıyım. <laughs> Hiç anlamadım konuyu. Ve şu anda en sevdiğim şey. <laughs> Bunu ilk gördüğümde Gamze bayılacak buna dedim. Yosun. Seaweed. Crispy seaweed. Yosun. Şey, bu orijinal flavor ama. Rahat ol yani.
Evet, tamam.
Orijinal flavor bu.
Tamam.
Oh, bunu koklama şerefini tabii ki sana bırakıyorum karıcığım. Bu da nasıl kokuyor biliyor musun? Lastikçi kokuyor bu ya. Baya lastikçi, lastikçi de neye girince kokardı böyle? Dur bakayım. Lastikçi. <laughs> Lastikçi kokan chips gibi bir şey yapmışlar.
Yok yani.
Yiyor muyuz? Yosundur en nihayetinde. Şapırda mı be? Bak bu dünyaya yosun yemeye gelmişiz biz galiba. Başlangıçta çok güzel oluyor bir anda. Ha?
Bir şeye benzeteceğim de benzetemiyorum. Ay.
Evet, şimdi bunlar easy bölümüydü. Şimdi medium ve hard kısmına geçiyoruz. Çünkü bunlar konserveler.
Konserve
Göster, göster nasıl açıldığını. Böyle, böyle taktı.
böyle açılır. Hiç mi konserve kutusu?
Ya açtım açtım da hiç. Gamze'nin meşhur bir lafı vardır.
Ana bir şey çıktı.
Aa.
Ne çıktı içinden? Tövbeler tövbesi.
Tövbe.
Tövbeler tövbesi bir şey çıktı içinden. O ne ya? Ay ne o? Konuşuyor mu? Dur göster, yani dökmeden göstermeye çalışayım. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Suyun içerisinde <laughs> et sote gibi bir şey. Vegetarian mock chicken meat. Yani vejetaryen bir chicken'ın herhalde. Oh, bir an midem bulan. Ay çok bu ya. Çok bu. Çok bu. Çok bu. Yok mu küçük?
Güzel al.
Ama çok bu. Gamze çok bu. Ya küçüğü yok mu bunun ya? Aha buldum. Evet. Sen de al, bekliyorum karıcığım. Ah.
Hepsi aynı şey değil mi?
Tabii tabii. Ya neyse diş atarsın en kötü ihtimalle karıcığım.
Ya, oldu, sen o niye öyle yapmadın?
<laughs> Ben bilmiyorum. Çakalım. Belki ondandır. Evet.
Gene de büyük benimkisi bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şeye benziyor bu ya. Ne o? İşkembeye benziyor sanki. Bak bir dakika dur. Isırma. Göstereyim ben. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çıkan.
Süngerli bir şey gibi böyle.
Süngerli mi? Ne yaptın ya?
Sünger gibi, bakar mısın?
Bakayım. Koku fena değil ya. Koku yani iyi. Bu neymiş? Bir daha bakıyorum. Fried gluten vegetarian mock chicken meat. Yani vegetarian işte mock nedir bilmiyorum ama mock <laughs> aklıma bir takım kelimeler getiriyor. Chicken meat diyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ay. Ay.
Lastik gibi ya.
Ya. Ay. Allah'ım ağzımdan fırladı. Çok özür dilerim. Oo. Gerçekten nerenin malı olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Kore olabilir, Çin olabilir, Japonya olabilir.
Üzerinde yazmıyor mu acaba?
Made in ne yazıyor ya Allah aşkına sen ona bak. Fakat Allah düşürmesin. Yani hani ihtiyacın olursa hani tenekesini de yersin de.
Hmm.
Uuu tövbeler tövbe. Bir su verebilir misin karıcığım be? Çıkartmadan az önce.
<laughs>
Oo bu arkadaş efsaneymiş. Şunu açar mısın karıcığım sen bu arada?
Tamam.
Bir şey soracağım. Ateşimiz falan çıkar mı ya bunları yedikten sonra? <laughs> Zehre bürünür müyüz? Vallahi çok güzel açıyormuşsun ha sen bu işi. Vallahi bravo. Ay, haşırt haşırt diye.
Oo.
O da mı fena? O da mı fena? O da mı fena? O da mı fena?
Oo, çok fena garlic.
Kokuyor mu? Şuna 1.50 verdim, 1.50. Şu leş gibi bir şey. O ne lan öyle? Oo bu ne koku be? Allah! Bak nasıl kokuyor biliyor musun?
Zaten üzerinde sarımsak resmen.
Şimdi ben Kayseriliyim, o yüzden çok rahat söyleyebiliyorum. Baba tarafım Kayserili.
Hmm.
Yaprak sarma ve mantıyı aynı yemek içerisinde büyük sarımsaklı yoğurtla yemiş insan ağzı kokusu var bunda ya. Çünkü müthiş sarımsak kokuyor. Oh, yiyeceğiz.
Çabuk.
Yiyeceğiz. Ada. Iy, şöyle bir şey çıktı. Aa, birazcık büyük, birazcık.
Ya hayır ya, yapamayacağım.
Yapamayacağım diye bir şey yok. Biz bu videoya bak şöyle bir şey. Ay, bulamaç gibi bir şey geldi.
<laughs>
<laughs> İnsan bunu niye kendine bak şurada oturuyorduk ne güzel. Televizyon falan seyrediyorduk karıcığım ya.
Ellerim şey oldu.
Oo, hadi hadi.
Yemek ne kadar zor. Kim bilir bunu ne kadar severek yiyorlardır.
Ya bunu severek yiyen adamın ben gerçekten midesinin ortasına... Üf, neyse. Çok kokuyor ya. 1, 2, 3. Oo. Bak. Kusma sakın.
Ay.
Ne geliyor biliyor musun? 2 gün evde beklemiş çöp vardır ya, çöp.
<coughs> Tamam.
O çöpün kokusu geliyor insana. Oh. Ha, bunu niye aldım? Smiling Fish yazıyordu üstünde. Gülümseyen balık. O yüzden aldım ben bunu.
Evet, marka adı herhalde.
Ben işte önce dedim ki herhalde balığın ismi Smiling Fish. Tam bir gerizekalıyım.
Ton balığı görüntüsü var.
Oh.
Uf, çok heyecanlı. Şunları biz en son yiyecektik. Niye öyle bir şey ya? Hard'dan kolaydan başlanır mı? En sonuna bırakacaktık biz kolayı.
Şimdi şunu yedim ya ben sana. Pislik yapayım mı? Oh.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ya çok aldım. Ha tamam. Ya niye bu izdırabı ne?
Fena kokmuyor gene.
Evet ya. Galiba ağzımızın tadını düzeltecek bu ya. Ha? Acıymış. Çok acıymış. Hiç benlik acı değilmiş. Fakat ağzımdaki bütün pis tadı aldı.
Çok acı ya.
Çok acı ama ağzımda...
Ama lastik gibi bir balık. Ben böyle bir şey hayatımda yemedim.
Nefes verme. Su iç bir tane. Çünkü nefes verince leş gibi bir tat geliyor ağzına insanın. Bu hangi ülkenin malı ya? Çok acı.
Oo.
Acayip acı ya. Bu ne ya? Acayip acı. Tamam, çilili anladık. Çilili olduğunu gördük de. Oh. Çili olarak zehir mi kullanıyorlar ya? Kuang Pei Sun Food Products Tayland.
Bizim demek yediğimiz Çin yemekleri ne kadar yumuşak böyle.
Tayland malı ya. Ya
Ne kadar yumuşak yemeklermiş.
Tayland'da seks turizmi <laughs> için giden erkeklere buradan sesleniyorum. Ulan seksi yaptın. Sonra ne yaptın da ne yedin de kendine geldin tekrar ya. Oğlum bunu yiyen kadın nasıl kokuyordur leş? Oğlum o nasıl bir yokluktur ya? Allah. Oo çok kötü koktu. Oo ateşim falan, ateşim ölse ateşim çıktı benim ya. Abu. Çok fena. Çok çok fena.
Allah'tan bir şey bulamamışım. Bir de bulup alsam demek ki.
Vallahi ay çok zor.
Oo, konserveleri bıraktık. Bu tatlı en son. Bunu çıkarken gördüm, aldım.
Evet.
Şimdi burada Nescafe ile ağzımızı tatlandıralım bari. Nescafe fakat üzerinde artık hangi ülkenin yazısı bu? Japonca mı? Neyce bilmiyorum. Sen bir bardak daha versene şuradan ya. O bir dursun bir dakika. Nescafe lan bu. Bir şey değil. Neyse içeriz biz bunu şeyden, <laughs> yayından sonra içeriz.
Hmm.
Şu ikisine güveniyorum ben yani, hani farklı olarak bu ikisi var. Bir de üzerine şekerimiz var. Mugu Mugu. Bunun iki çeşidi daha var. Bak içinde bir şeyler yüzüyor bak bunun. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hani malzemenin kendisi yüzüyor bunun içinde. O su bardağımız nerede?
Bardağı mı koy?
Şu bardağı. Tam su bardağı içeriz ya. Ne oldu? Ha. <laughs> Liçi. Gamze liçiyi sevmiyor de ben liçili aldım. Liçiyi çok sevmiyor çünkü. Ben ne zannettim onu biliyorsun?
Liçi diye bir meyve var tabii.
Ha liçi. Liçiz. Türkiye'de var galiba o ya.
Bilmiyorum.
Ha? Türkiye'de var mı liçiz?
Görmedim ben.
Bak bak. Yoruma yazın. Türkiye'de var mı yok mu? Lan. <laughs> Bu YouTuber'lar var ya beni öldürecek ya.
Ay içerken böyle bir gitmez mi bu? Ama pembe olması güzel, hoşuma gitti.
Sevimli kız çişi değil mi? Pembe. Onlar pembe yaparlar çünkü çişi. Sen başla kardeşim. Çok güzel kokuyor ama. Kokla bak. Nasıl kokuyor?
Yani bence hiç güzel kokmuyor. Şey gibi ya.
Liçi güzel bir meyve. Gamze sevmiyor. Şey.
Gül.
Gül suyu. Gül şerbeti.
Aynen şey mevlütlerde hani teyzeler böyle eve gelmişler de <laughs> böyle her taraf şey kokuyor.
Mevlütlerde havalanan. <laughs>
Hacı yağıyla karışık.
Oy oy. Nasıl? İçilir mi? Acık yorum yap insanlara. Dur bir dakika bakıyorum. %80 içilir.
Yani bence seven içer.
Peki bir şey soracağım. <laughs> Seven içer ne ya?
Seven insan içer.
Bence seven içer. Peki bir şey soracağım. Şu sarımsaklıyla beraber bunu içersen yok yok.
Hayır hayır öyle bir şey değil.
Nasıl olur yani?
Yok öyle değil.
Tımarhanede bitirir misin geceyi?
Öyle değil yavrum. Yani şimdi böyle sıcaktan böyle bunalmış Çinli arkadaşlarımız bence güzel içer.
Ben
Soğuk içiniz yazıyordur mutlaka bir yerinde.
bakalım. Net content yazıyor. Gotta chew. Ha, gotta chew yazmış zaten üzerinde ya. Çiğnemen gibi. Güzel ya.
Tamam çiğneniyor tamam. Meyve
Köpek sesi.
parçaları var.
Bu arada biz evdeyiz arkadaşlar ha.
İçinde fena değil.
Yani şu bizim şey kütüphane. Şurada ayna var falan. Bir türlü kadraj ayarlayamadık. Elimizden geleni yaptık ama kadraj ayarlayamadık. Artık amatör, amatör, amatörler. Evet, sona bıraktım bunu.
Niye?
Çünkü en anlamadığım şey buydu işte.
Krizanta
Krizantem çay içeceği.
tea drink.
Chrysanthemum tea drink.
Krizantem şey değil mi? Çiçek.
Çiçek.
Çiçek çayı.
Çiçek çayı. Çiçek çayı içeceği. Çiçek çayı. Nerenin malıymış bakmaya çalışıyorum.
Krizantem.
Well, I don't fucking know anything about it.
Hong Kong diyor.
Hong Kong. Hong Kong, Hong Kong.
Bunu çalkalıyor muyuz?
Bir çalkalasan bakalım ne olacak.
Çaka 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 çaka.
Bardak getireyim mi?
Yok, bundan içeceğiz işte. Tom Cruise'un filmi vardı Cocktail diye, biliyor musun onu? Çaka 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 çaka. Barmeni oynardı. <laughs> Sonra Emrah onun Türk versiyonunu çekti. Dur. Neydi ismi lan? Yalnız Güneş şahitti. Şeyin Seren Serengil'le oynadı.
Yalnız güneş işaret. Yok.
Şahitti ya.
Ne şu an?
Yalnız Güneş şahitti bu kadar. Yalnızı mı anlamadın, güneşi mi anlamadın, şahit ne demek onu mu anlamadın?
Ay öyle söylemiyorsun sandım, anlamadım ben onu.
Ama film o muydu bilmiyorum. Çünkü Emrah bir dönem sapık gibi <laughs> şeyin filmlerini çekiyordu. Kendini Tom Cruise sanıyordu herhalde. Tom Cruise'un filmin çakmalarını çekiyordu. Evet.
Buradan Emrah'a ses hakkı doğdu.
<laughs> Emrah yoruma yaz. <laughs> Hayır, yoruma yazma sen değil. Bir daha öyle film çekme ya. Dizi de çekme de artık çekiyorsun. Para çok sende. Evet Gamzeciğim, sen lütfen buyur. Ona bir şey olmazsa ben de içeceğim.
Ay.
Çok güzel bir şey buldum galiba. Çek çek çek. Bak çekmiyorsun, görüyorum. İçmeden önce bir yorum yap. Neye benziyor?
Çiçeğe benziyor gerçekten. Ay.
Vallahi bravo. Şeytanın aklına gelmez. <laughs> Krizantem çayının şeyi, tadı çiçeğe benziyor. Pes.
Kötü bir tat yani. Bilmiyorum nasıl içilir.
Böyle. Oo.
Yani tarif edemiyorsun ki bunu.
Yo, ben sana tarif edeyim. Deri tabakhanesi kokusu var bunda ya. <laughs> Tabakhane biliyorsun, bok yetiştirme diye şey lafı var hani.
Of. Çok kötü.
Bir dakika, ben çok severim tabakhaneyi.
Ağzından da tat gitmek bilmiyor ya.
Oo. Bozulmuş bir şey tadı bak bu. Ben sana söyleyeyim. Bozulmuş ne tadı oğlum?
Bozulmuş değil. Lastik tadı var gibi sanki.
Şey evet.
Bu Çinliler lastik seviyor.
Bir dakika. Anne terliği tadı var bunda. Ben sana söyleyeyim. Ağzına vurmuş böyle tamam mı? El de ağzına gelmiş böyle senin. Onun tadı var. Çin, yani bir dakika şimdi bu Çinli mi değil mi bilmiyorum. Yani Hong Konglu, Kore. Şimdi çekik gözlüler deyip de burada bir şey yani ırkçıymış gibi gözükmek istemiyorum da yani hani uzak doğulu.
Yani be.
Uzak doğulu. Uzak doğu oldu herhalde.
Hı.
Far East. Uzak doğulu arkadaşlar gerçekten birçok videoda da dikkat ettik seyrettiklerimiz arasında. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Ağız tatları olmayan varsa da hiçbir şekilde bir insana yakışmayacak şekilde yani tasarlamış bir pozisyondalar. Gerçekten ağzınızın tadını şey yapın.
Azıcık Nescafe içelim bari.
Ben de liçi içeyim biraz. Cheers karıcığım.
Bak bu liçi ağzımda kaldı. Çok özür dilerim. Ağzımda kaldı. Oha. Ya bak parça koyuyorsun değil mi ya? Ya şöyle şuncuk parça konmaz mı? Bu ne ya? Bu kadar <laughs> parça koyuyor. Lan içecek mi içiyoruz? Akşam şeyden sonra, içkiden sonra işkembe içmeye mi geldik? Parçalara bak ya. Leş yosun gibi de duruyor. Ah. Son bombamız. Ben her şeyi ödedim, tamam mı? Tam çıkıyorum, kartla ödedim onu. Kadının arkasında şeyi gördüm. Bu vardı. Şu Tamarind Candy. Tamarind Candy. Dedim ki bu şeker mi? Üzerinde candy yazıyordu. Ben dedim ki bu şeker mi? Dedi ki şeker. Dedim alayım. Tamam dedi. 1.35. Böyle bir konuşma geçti kadınla aramızda. Biz diyorum, ben bunu da yiyeceğiz ya. Mesela bunu da beğenmedik diyelim. İçecekler arasında hepsini atıyoruz. Attıktan sonra dışarı atıyoruz değil mi?
Evet tabii kokar bunlar.
Tabii kokar çünkü.
Ev kokar ya. O kadar sarımsaklı bir şey ki hala ağzımız kokuyordur herhalde. Bilmiyorum.
Oh. Pis.
Allah!
Oh.
Ay, bir şeker.
Bir şeker at da ağzın tatlansın. <laughs> Bu ne lan?
Toz şeker kaplamışlar üstüne ya.
Ay baba. Toz şeker kaplamamışlar. Ne yapmışlar biliyor musun?
Bandırmışlar toz.
Çaya bandırmışlar bunu. Sonra demişler bunu tutalım. Bak şekle bak. At ağzına. At ağzına. 1, 2, 3. Isırılıyor.
Hı?
Isırılıyor.
Hı. Çok ekşi.
Ben kadına sordum kardeşim bu şeker, of, şeker.
Aa!
Şeker.
Ama güzel bir tadı yok yani.
Bu şeker mi dedim.
Ama yazıyor burada zaten aşağı.
Dedi ki bu şeker ya.
Sweet and sour yazıyor.
Sweet and sour deyince aklıma geldi. İki çeşidi var, hangisini istersin demişti. Çilili olan var demişti. Sweet and sour olan var demişti. Çilili çok saçma <laughs> geldi bana. Oh, bu neye benziyor biliyor musun? Bir böyle jelibonlardan sonra çıkan gene üstü böyle şeker gibi kaplı olan bir
Ama yok, bunda bir tat var. O işte tamarind ne demekse.
tamarind tadı herhalde ya. Tamarind ne demek biliyor musun? Allah belanızı versin şekeri bu ya. Çünkü bu çok çirkin bir şeker. Oo. Total olarak bir şu anda bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, kendiyi de sayarsak 7 tane şey yedik. 1, 2, 3 tane de şey içtik. Total olarak en iyisi hangisiydi sen söyle.
Şu ilk yediğimiz cips. O değil.
Pardon. Ha, shrimpli.
Yapmış. Evet.
Ya bu da yani diğerleri çok kötüydü.
Yani aynen.
Bu hani tatsız tutsuz hani, hadi yenir.
Yani o konservelerin üçü de hiç güzel değil.
Burnum aktı ya la. Efendim? Konservelerin hiçbirisi güzel.
Konserveler.
Ya bak şimdi ben zaten konserveyi seven insan değilim. Arada ekrana bak ha. Konserveyi seven insan değilim. Hani ama Türkiye'de hani bekarlık zamanlarımda Beylikdüzü'nde tek başıma yaşadığım sırada da konserve ne bileyim dolma molma alıyordum. Ha bir şekilde yeniyor ya. Bu ne lan? Uy.
Ben söyleyeyim mi hangisini en çok sevdim?
Hı hı. Yosun.
Vallahi yosun. Gerçekten yosun yani.
Götürdün çünkü sen o parçayı.
Yosun. Ben yosun severim ya. <laughs> Bak şimdi. <laughs>
Denizde görünce ıy yapmasını biliyorsun ama.
Aldın denizden, kuruttun, geldin pişirdin, çips gibi yaptın, koydun önüme, yemedim değil mi ben? Tuzumuzu her şeyde ayarlı bunun.
Ya ben bilmem yani.
İçeceklerden? Ya Nescafe'yi boş geç.
Evet.
Krizantem mi, Mogu Mogu mu?
Mugu mugu.
Mogu Mogu birinciliği kazandı. Bir şey söyleyeceğim, benim bir başım dönmeye başladı biliyor musun?
Allah.
Yani gidiyor olabilir miyim?
Gidiyoruz.
Ölürsem kabrime gelme istem. Lan YouTuber olmayıp YouTube yüzünden ölen insan olur mu ya? Böyle saçma şey olur mu? İstemiyorum böyle bir şey. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz galiba. O da şöyle, yani bunu herhalde işte editleyeceğiz. Ondan sonra YouTube'a koyacağız. Eş, dost, akraba, hısım dışarıdan falan seyredecekler. Bir daha yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak ne zaman yaparız onu da bilmiyorum ama biz yemek yemeyi seviyoruz ya. O yüzden mesela bak <laughs> mesela bugün bir yeni bir şeyci keşfettik.
Deneriz. Biz daha çok deneriz.
Ne o? Fast foodçu keşfettik. Amerikan firmasıymış İngiltere'de. Onun da videosunu çektik. Büyük ihtimalle onu da koyacağız. Ya da koymuş bile olabiliriz. YouTuber gibi yapsana. Bir YouTuber gibi yapsana, nasıl yapacaksın?
Neyi?
Hani kanalıma abone olun falan öyle bir şeyler. Böyle kanalıma.
Videoların devamını izlemek istiyorsanız lütfen kanalıma şuradan, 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 şuradan bir yerden abone olun. Tuşuna tıklayın.
Like like.
Likelayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmediği.
Beğenmedi yok.
Beğenmedi yok.
Yorum bıraksınlar bir de.
Beğendi. Yorum bırakın ama asla küfürlü değil. Vallahi silerim.
<laughs> Bak şimdi ya. Çok çirkin oldu ama ya. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
Ben Gamze.
Ben Ersah. <laughs> Kaldı. Devam ne olacaktı?
Görüşmek üzere diyeceksin.
E sen ben mi diyeceğim, sen mi diyeceksin?
Ben Gamze.
Kestik. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Ben Ersah.
Ben Gamze.
Görüş. <laughs> Ya niye güldün ki orada?
Olmaz. Ama iki kere görüşmek üzere dedin. Gelecek videoda görüşmek üzere. Ben Gamze.
Yani görüşmek üzere dedin. Hani görüşmek üzere söylemeyecektik.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Galiba videoyu kapatamayacağız biz.
Çirkin bir cümle kurdu.
Bir dahaki videoda kestik. Bir daha bir video olursa görüşmek üzere.
Ben Gamze.
Ben Ersah. Hepinize eyvallah. Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın. Şunu yemeyin. Bu yani yenecek bir şey değil. Şuna asla dokunmayın. Sarımsak. Tebrik ederim.
Yalnız inşallah çekti değil mi?
Vallahi bilmiyorum, yedik. Şunu da bir atalım yalnız.